Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Batı cephesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Batı cephesinde kaybettiğimiz tek cephe Kütahya Eskişehir'di. Bunu parmaklarımızdan kodlamıştık. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Büyük Taarruz. Kaybettiğim tek yer Kütahya Eskişehir Savaşı'ydı. Peki Kütahya Eskişehir Savaşı'nın nedenleri neler? Hatırlayın, birinci İnönü ve ikinci İnönü'yü kazandık. Ve bunun üzerine Yunanlar bizden bunun intikamını almak istiyorlar. Yunanların Batı cephesinin başında söylemiştim size. Bir amacı var. T B M M'ye, Büyük Millet Meclisi'ne yani Sevr'i kabul ettirmek, Ankara'yı ele geçirmek ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırarak milli mücadeleyi bitirmek. E tabi bir de Yunanlılar iki savaşı kaybetti. Bu kaybınla prestij olarak değer kaybettiler. İtilaf devletleri karşısında güvenlerini kaybettiler. Bunu tekrar geri kazanmak istiyorlar. Ve hiç beklemediğimiz bir anda e, Kütahya Eskişehir Savaşı başladı. Bu kadar kısa bir sürede beklemiyorduk. Hatta ikinci İnönü Savaşı sonrası Yunanlılar seferberlik ilan ediyorlar ve hızlı bir şekilde büyük bir orduyla bize saldırabilme hazırlıklarına giriyorlar. Bunun üzerine bize saldırı düzenleniyor. Ve Kütahya Eskişehir'de ordumuz maalesef yenilmeye başlıyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesini istiyor. Yani şu Sakarya Nehri olduğunu düşünürsek burası doğu, batı. Askerlerimiz burada savaşırken Mustafa Kemal ordunun doğu tarafına çekilmesini istiyor. Peki hocam buradan soru gelirse nedir? Mustafa Kemal'in bu emri neyi gösterir diye sorarsa sana ordunun toparlanabilmesi ve daha büyük fazla kayıplar vermenin önüne geçmiştir. Yani bu da Mustafa Kemal'in ne kadar iyi bir komutan olduğunu gösterir. Aman buraya dikkat edelim. Buradan soru gelebilir. Peki hocam Kütahya Eskişehir'de yenildik. Bunun sonuçları nelerdi? Biz yenilince Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve düzenli orduya karşı güven azalmaya başladı. Hatta ülkede kıyametler koptu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şöyle bir karar al-, karar tartışıldı. Alındı demeyelim, tartışıldı. Yunanlılar neredeyse Ankara'ya dayandı. Bizim bir an önce meclisimizi Ankara'dan hemen Kayseri'ye taşıyalım. Kayseri'ye taşıyalım gibi düşünceler ortaya atılmaya başlandı. Ve bu düşünce kabul edilmedi. Yunanlılar tabi burada Kütahya, Eskişehir'i, Afyon'u ele geçirdiler ve bunun üzerine bu tartışmalardan sonra hatta düzenli orduyu kaldıralım, tekrar Kuvayi Milliye'yi kuralım diye teklifler de geliyor. Bu teklif de kabul edilmiyor ve Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı diyor ki madem ben sorumluyum bundan, yani Mustafa Kemal'i birçok kişi sorumlu tutuyor, o zaman bana başkomutanlık yetkisini verin. Peki başkomutanlık yetkisi nedir hocam? Yasama, yürütmeyi tek elden bana verin diyor.
Ben diyor her şeyden mesulüm. Ve Mustafa Kemal'e e, Türkiye Büyük Millet Meclisi başkomutanlık yetkisini veriyor. Peki Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisini vermek isteyenlerin birçoğu Mustafa Kemal'i istemeyenler. Niye? Çünkü tekrar yenileceğini düşünüyorlar. Eğer yenilirse bütün sorumluluk Mustafa Kemal'de olacak. Peki hocam, Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin verilmesi ve Mustafa Kemal'in bu başkomutanlık yetkisini üç ay süreliğine istemesi neyi gösterir? Asıl soru potansiyeli burada. Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisini almasını istemesindeki neden, hemen yorum olarak şunu yazabiliriz. Savaş döneminde hızlı karar alıp verebilmek için. Amacı bu Mustafa Kemal'in. Çünkü eğer bana bu yetki verilirse yasama, yürütme bende olacak. Kararı belirleyeceğim, uygulayacağım. Mustafa Kemal öyle. Peki üç ay gibi kısa bir süre istemesinin sebebi ise Mustafa Kemal'in milli iradeye saygısını gösterir. Neden? Çünkü diyor ki yasama, yürütme, yargı bunlar hepsi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde başka bir güç yoktur. Bunlar halkımın e, belirlediği bir şekilde gitmesi lazım. Bizim demokratik bir yolda bunları uyguluyor olmamız gerekiyor. Mustafa Kemal bu sürenin geçici bir süre olarak verilmesini ve tek adam olmak istememesinden dolayı bu süreyi bu şekilde istiyor. Peki hocam başka ne oldu? İtalya hatırlarsanız ikinci İnönü Savaşı ile birlikte e, yavaş yavaş Anadolu'dan çekilmeye başlamıştı. Ama Kütahya Eskişehir'le düzenli ordu yenilince bu çekilmeyi durdurdular. Fransa bize barış teklifi göndermişti. Aynı şekilde barış teklifini askıya aldı. Bunları da unutmamakta fayda var. Peki hocam, Kütahya Eskişehir Savaşı sonrası ne oldu? Kütahya Eskişehir Savaşları e, devam ederken asıl bu sene beklediğim soru Maarif Kongresi L G S'de gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü bu sene pandemiden dolayı eğitimle ilgili birçok sorun yaşadık. Birçok şekilde eğitim uzaktan eğitime geçti, dest-, kurslarla desteklenmeye çalışıldı. Bu yüzden Maarif Kongresi'nden soru gelebilir. Peki hocam, Maarif Kongresi nedir? Kazanımların arasında yer alıyor. Maarif Kongresi Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken Ankara'da e, öğretmenlerin topar, e, toplanarak e, yeni yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim politikasını belirlemek amacıyla toplanan bir kongredir. Maarif eğitim demektir zaten. Eğitim Kongresi. Peki hocam buradan soru gelirse nasıl gelecek? Maarif Kongresi toplanacağı zaman Kütahya Eskişehir'de ordumuz savaşıyor. Ve Hamdullah Suphi Bey şunu diyor. Paşam diyor, ordumuz zor durumda. Biz diyor bu Maarif Kongresi'ni e, erteleyelim. Çünkü ayak bağı olabilir bize. Mustafa Kemal'in asıl verdiği cevap işte burada L G S'de soru olarak gelebilir. Mustafa Kemal diyor ki hayır, ertelenmeyecek. Çünkü cahillikle, ilkellikle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım diyor Mustafa Kemal.
O zaman Mustafa Kemal'in bu sözü neyi gösterir derse eğitime verdiği önemi gösterir. Aman dikkat edin. Eğitime verdiği önem. Sorarsa buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Bu sene beklediğim sorulardan bir tanesidir. Ve Maarif Kongresi toplanıyor Mustafa Kemal'in dediği gibi. Milli çağdaş eğitimin temelleri atılıyor. Yeni Türkiye Devleti'nin eğitim politikası ile ilgili kararlar alınıyor. Aman Maarif Kongresi'ne dikkat edelim. Peki hocam sonra ne oldu? Kütahya-Eskişehir Savaşı'nda biz yenildikten sonra Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisine dayanarak Tekalifi Milliye emirlerini yayınlıyor. Peki hocam Tekalifi Milliye emirleri nelerdir? Tekalifi Milliye emirleri ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yayımlanan bir e, emirdir, yasa, yasadır. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü ordunun ihtiyaçları var. Peki hocam ne oluyor? Mustafa Kemal Tekalifi Emirleri, emirlerini yayınlıyor. Tekalifi Milli Emirleri yayınlandıktan sonra şöyle deniliyor. Örnek veriyorum. Ordunun işte çorap, iç çamaşırı gibi ihtiyaçları herkes tarafından karşılanacak. Elinde üç tane hayvanın varsa bunu bir iki tanesini belli sürede orduya e, silah taşısın diye bağışlayacaksın. Tabi bunlar hepsi borç olarak alınıyor. Ve bu yasa olarak çıkarılıyor. Herkes yapması, elinden gelmesi gerekeni yapması gerekir. Peki hocam Tekalifi Milliye emirleriyle ordunun ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Soru gelirse nasıl gelir? Soru şu şekilde gelir. Halkımızın tüm yoksulluğuna rağmen Tekalifi Milliye emirlerine gönülden uyarak desteklemesi, bu durum Türk milletinin hangi duygularını gösterir? Evet, o zaman ordumuz, e, halkımız elinde birçok şeyin kısıtlı olmasına rağmen Tekalifi Milli emirlerine elinden geldiğince destek vermesi milli birlik ve beraberliği gösterir. Hocam başka sorarsa neyi sorabilir? Ne kadar fedakar olduğumuzu gösterir. Ne kadar özverili olduğumuzu gösterir. Değil mi? Ordu ihtiyaçları karşılansın ve düşman yurdumuzdan atılsın diye her türlü çabayı ortaya koymuşuz. Buraya dikkat edelim. Ve Tekalifi Milli Emirleri ordunun ihtiyacı karşılandıktan sonra bir sonraki videoda Sakarya Meydan Muharebesi'nde Tekalifi Milli Emirlerinin faydasını göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Unutmayın, hedef onda on, sağlıcakla kalın.